Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz.
Merhaba.
Geçen videomuzu izlediyseniz arkadaşlar artık biliyorsunuzdur ben hamileyim. dört gün önce gebelik testi yaptım, o da pozitif çıktı. Bugün de ilk doktor kontrolüme gidiyorum. Maalesef Hakan koronadan dolayı benimle doktora gelemeyecek, değil mi?
Vallahi ne kadar kötü ha.
Ne kadar gıcık bir şey.
Şimdiden heyecanlandım dışarıda beklemekten ha.
<laughs> Hakan ekstra doktor randevusu için boş aldı.
Boşaldım ama dışarıda bekleyeceğim seni arabada.
Yani izinli.
Sen yine de bir doktora sor, belki benim askerler içeri alırlar.
Aynen, ben bilmiyorum, bir sorayım ama sanmıyorum çünkü zaten arkadaşlardan falan da duyuyordum almıyorlar diye, ama neyse ben yine bir sorayım. Ne olacak acaba, çok heyecanlıyım, ne bir şey.
Görürsün içeri girince artık.
<laughs> Neyse arkadaşlar, artık doktordan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an burada okuduk. Hakan benimle içeri gelebiliyor mu?
Babalar ultrason şeyi tedavisi, tedavisi değil, kontrol için girebilir diyorlar.
Kontrole. İyi girelim. Doktordan çıktık. Ee, Hakan içeri geldi ama orada bekledi.
Mercimek kadar büyükmüş. dört beş milimetre. Mercimek kadar böyle.
dört nokta beş milimetre, yani mercimek bile değil.
Yarım santim ha böyle.
Aynen, minnacık bir şey. Ee, mercimek.
Mercimekten büyük. Mercimek şu kadar. Yarım santim. İlkay yarım santim bu kadar. Mercimek bu kadar büyük değil.
Ultrason çekti. Ee, ama daha hiçbir şey belli olmadığı için resim falan vermedi. on gün sonra tekrar bir kontrolüm var arkadaşlar. Tekrar randevu aldım. O zaman bir şey belli olursa ilk ultrason resmini de verecek. Şimdilik ama her şey çok şükür iyi gözüküyor. Ne yapıyoruz aşkım? Çok mutlu oldum. Çok heyecanlıydım. Bir de biraz içimde biraz bir korku vardı. Ama şimdi çok mutlu oldum. Ne yapalım?
Bilmem ne yapalım.
<laughs> Neyse bir eve gidelim arkadaşlar.
Allah'ım trafiğe takıldık.
<laughs> Arkadaşlar biz eve döndük. Hava bugün o kadar güzel ki tam ilkbahar havası. Güneş o kadar güzel açtı ki bugün camları da açtık. Evi havalandırıyoruz şu an. Eve dönerken hemen Lidl'e uğradık. Birkaç eksiğimiz vardı. Onları aldık. Bunları şimdi yerleştireceğiz. Ondan sonra da şimdi dondurma yapacağım. Thermomix'imizle dondurma yapacağım.
Biz de çimenle uğraşıyoruz kardeş. Tohum gelmiş.
Ama bugün yapmayacağız onu. Bu haftaya.
Hı hı.
Havalar yavaş yavaş düzelmeye başlıyor ya.
Bunu geri yollayabiliriz ha.
Bahçemizi düzenlemeliyiz. Neden?
Bu yeni şey için Rasendünger'ın Start. Neyse ben bir bakarım ona sonra.
Şimdi dondurma yapacağım. Bakın sırf üç malzeme gerekli. Vanilya aromalı protein tozu, dondurulmuş meyve. Ben bu sefer çilek kullanacağım. Siz ama herhangi bir meyveyi de kullanabilirsiniz. Ondan sonra bir de yoğurt kullanacağım. Ee, Thermomix'te güzel olan sırf tarife göre yemek yapmanıza gerek yok. Yani kafanıza göre de tarifler yapabilirsiniz. Ben mesela şimdi kafama göre mesela dondurma yapacağım ve Thermomix'in fonksiyonlarını kullanacağım. Önce tartıyı kullanacağım.
Ondan sonra mikser fonksiyonunu kullanacağım. Buraya şimdi üç yüz gram meyve ilave ediyorum. beş saniye içinde ne oldu? <laughs> Gerçekten Thermomix harika bir şey. Şimdi e, altmış gram yoğurt ve bir kaşık protein tozu ilave ediyorum. Ondan sonra tekrar karıştırıyorum. Evet arkadaşlar ve dondurmamız hazır. Bunun üstüne bir de biraz böyle Hindistan cevizi serpiyorum. Tada! Arkadaşlar ben uyuyakalmışım koltukta. İnanmayacaksınız, hamile olduğumu aslında hiçbir belirtim yok. Çok şükür ne bulantım var, ne başım dönüyor, ne başka bir belirtim var. Ama acayip uykum var, yani yorgun oluyorum. Normalde hep yedi sekizlerde kalkarım. Akşam dokuz ona kadar fit olurum. Ama hamile olduğumdan beri saat dört dört buçuk deyince kurulmuş saat gibi vücudum gerçekten bir uyku çöküyor, anlatamam. Nala da hemen geldi. Yanıma yumuldu. <laughs> Hakan da duyuyorum yan odada spor yapıyor. Ben de aslında birazcık hareket yapacak. Öyle ağır antrenman yapmak istemiyordum ama biraz hareket etmek istedim. Hatta doktor da dedi yani biraz spor yapmana bir mahsur yok. Kendini nasıl iyi hissediyorsan onu yap. Şimdiye kadar ne yapıyorduysan aynısını devam et. Hani kendini iyi hissediyorsan. Ve dediğim gibi çok şükür kendimi çok iyi hissediyorum. Hatta spor veya hareket yapınca kendimi daha da iyi hissediyorum. O yüzden aslında biraz yürüyüşe çıkmak istiyordum ama e, artık biraz geç oldu. Ya Hakan'ı beklerim. Akşama onunla beraber yürüyüşe çıkarız ya da artık yarına kaldı. Bu arada arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. Telefonda bir uygulama var. Burada bebeğin, daha doğrusu doğmamış bebeğin her şeyini not alabiliyorsunuz. En son ne zaman adetim olduğunu da buraya e, ekledim. Ondan sonra böyle bebeğin şu anki halinin simülasyonunu görüyoruz. Bakın beş haftalıkken şöyle bir şey çıkıyor. Yani daha hiç kalp atışı, hiçbir şeyi gelişmemiş. Ama şöyle bir devam gideyim mesela. Bu şimdi altıncı hafta oluyor. Yavaş yavaş bakın kalp, kalbi gelişiyor. Ondan sonra burada mesela güzelce göbek bağı belli oluyor. Yani yavaş yavaş bebeğin nasıl geliştiğini buradan böyle simülasyon olarak görülebiliyor. <laughs> Ne kadar tuhaf bir şey. Bakın gittikçe ondan sonra resmen bebek olduğu belli oluyor. Acayip bir şey ya. Arkadaşlar bugün yemekler Hakan'dan, mangal sezonunu açtık. Biraz sebze man- biraz mangalda sebze yaptım.
Baksana. Şeyler acayip güzel. Sen söyle, mantarlar, kabaklı et.
Kabak ve mantar. Burada da et var. Hamile olduğumu öğrendiğimden beri Hakan o kadar iyi davranıyor ki aşkım daha dur. Önümüzde dokuz ay var. Daha başlangıç.
Dayanırız kardeş.
Bu daha başlangıcı.
Ama canım çekti, ne güzel oldu değil mi?
<laughs> Evet.
Salatayı ama sen yapacaksın.
Tamam.
Ne?
Tamam.
E, o kadarını da yap artık.
Ne? <laughs> Of arkadaşlar, o kadar lezzetli duruyor ki içine bir de beyaz peynir ve ceviz kattım.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Benim ellerimden yedik.
Evet, hmm, eline sağlık.
<laughs> Şimdi de biraz yürüyüşe çıktık. Baya karanlık gözükmüyoruz daha.
<laughs>
Biraz hareket edelim dedik. Yürüyüşe çıkıp ondan sonra akşam eve gelip televizyonun önünde yatınca daha bir insan yani daha bir rahat ediyor.
Aynen.
Bence daha güzel oluyor.
Temiz havada yürüyoruz ya, eve varınca daha bilmiyorum daha başka oluyor.
O yüzden aynen. Oksijen oksijen soluyorsun, ondan sonra yatması daha güzel oluyor.
Aynen. Arkadaşlar biz yürüyüşten döndük. Direkt şimdi makyajımı silip yatağa yatacağız. Çok <laughs> yoruldum yine. Ee, bugünkü videomuz biraz kısa oldu arkadaşlar. Maalesef doktorda da çekim yapamadım. Bebeğimizi de göremedik ama böyle ummuyordum. İlk defa hamile olduğum için nasıl ne olduğunu bilemedim. Ve e, hamile olduğumu çok erken öğrendim arkadaşlar. Dördüncü haftada öğrendim. Şu an beşinci haftadayım. Ve e, doktorda randevu istediğimde zaten geçen haftada demişti. Aslında daha çok erken. Normalde altıncı haftadan sonra e, randevu veriyoruz dedi. Ama siz yine de bir gelin, içiniz rahat etsin. E, ondan sonra devamına bakarız demişti. Gerçekten de öyle oldu. Bugün ne ultrason resmi verdi ne bebeği görebildi. Yani <laughs> bebek denilecek bir şey yok ortada. E, o yüzden resim de veremedi. Ama dediğim gibi ilk hamileliğim, o yüzden ne olacağını bilemiyoruz. Umarım bir dahaki randevumuzda bir şeyler belli olur. İlk fotoğrafımızı alırız. Ondan sonra e, tabii ki onu da sizinle paylaşırız. Ki bir dahaki doktor randevumuzu da sizin için e, çekeceğiz. Yani bu bütün dönemde artık bize eşlik edeceksiniz. Umarım dediğim gibi bugünkü videomuz da hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın ve mutlaka bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.